Abi. Kaç.
Yere bak. Amına koyayım bana geçeyim.
Hayır hayır hayır.
Merhabalar.
Ananı sikeyim. Adam sıkıştı lan. Bu ne amına? Ne oldu? Karşınıza bir şey. Bu ne amına koyayım?
Thunder intihar bombası yaptı.
Oğlum ne var Thunder'ı, gel gel. S C P gel.
Kendini öldür.
Kaldım. Hoş değil.
Evet.
Ben, ben, ben zaten oraya gidiyordum yani.
What are you doing?
Hmm?
What are you doing?
Nothing. Me? <laughs> Just hanging around.
Camp niye atıyorsun oğlum, kimse kalmadı.
Kanka kilitlediler beni buraya.
Kaçın, açın kapıyı, açın kapıyı açın.
Hello.
Bir dakika, Bir dakika dur.
Şöyle düşün abi.
P K K, P K K.
Biz katlama istasyonundayız. Yanımızda şu anda ağlayan bir piç kurusu var.
Size saldıran P K K, P K K.
Bakın durun.
Ağlama.
Durun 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 bir de dinleyin.
Ya ağlıyor pezevenk.
Gelin şuraya. Gelin şuraya, anlatacağım size. Gel gel. gel, gel.
Alo polis, Polis yüz elli beş.
Oyuncak alacağım.
Lan.
Hocam bu şey ağlıyor. Yardım lazım.
Abi polisler katlamadayız.
Gelin.
Ağlayan da burada. Ağlayan. Yere bakın.
Ne oldu?
Bak ne yapacağız biliyor musun?
Sıkmayın ona.
Köşe, şu köşe, şu köşeye saklanın. Ben kendimi önden götüreceğim.
Ha tamam yok yok şey yok, tamam sen git sen git. Beni öldüremezler, silahları yok, sen git.
Çıkarsanız. Bakın şşt, beni dinle.
Ha. Evet. Dur dur. Suat geldi, Suat geldi.
Be, be, beni bir katlasanıza, beni bir katlayın. Beni bir...
Bilim adamı gel buraya. Bilim adamı gel buraya. Dur. Bilim adamı dur, yoksa öldürürüm. Bilim adamı dur.
Sana dur dedim lan.
Proceed with standard evacuation protocols.
Hayırdır lan?
Kartı ver. Oha, hisse sattı. Aa, direkt geliyor mu? Aa, kart hala sende mi?
Ananı sikerim ha.
P K K P K K.